Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video içerisinde sizlere sezon on üç için üst koridorda nasıl daha rahat oyun kazanabilirsiniz, nasıl daha başarılı olabilirsiniz bunlardan bahsediyor olacağım. Özellikle bu videoları bu hafta boyunca sık sık paylaşacağım. Temel sebebi artık sezon on bire, pardon sezon on üçe geçiş yapıyoruz ve ayın on birinde gelecek yeni sezon. Ayın on birine kadar da tabii ki yeni yama gelmediği için, oyunla ilgili bir değişiklik olmadığı için farklı içerik üretmek birazcık zorlaşabiliyor. O yüzden ben de en azından sezon on üçte başlangıç aşamasında nasıl daha rahat oynayabilirsiniz, oyunlarınızı nasıl daha rahat kazanabilirsiniz, eksiklerinizi nasıl kapatabilirsiniz ve bu konuda neleri doğru yaparsanız daha rahat bir şekilde lig atlayabilirsiniz. Bunlardan bahsediyor olacağım. Ufaktan başlayalım. İlk etapta dostlarım sizlere koridor kontrolünden bahsediyor olacağım. Koridordaki minyon dalgası kontrolünden bahsediyor olacağım daha doğrusu. Bu oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi, sadece üst koridor için değil, diğer tüm koridorlarda geçerli bir durum. Ormancı ve destek rolleri hariç. Tabi destek rolleri de bunlar için önemli ama e, her ne kadar tekli koridorda oynamadığınız için e, bu kontrolleri yapan karakterler çok çok daha fazla önem arz ediyor. O yüzden biz de ilk etapta üst koridor için başlayalım. Üst koridorda arkadaşlar minyon dalgasının kontrolü çok büyük önem arz ediyor. Çünkü sizin ne zaman base'e gideceğinizi, ne zaman rakibinizin üzerine gidebileceğinizi, ne zaman rakibinize takasa girebileceğinizi ve ne zaman sağa sola rotasyon yapabileceğinizi gösteren en önemli unsur. Eğer minyon dalgası sizin üzerinize geliyorsa ve oldukça fazla bir minyon varsa sonuç olarak üç minyon dalgası bir skor altında eşdeğer. O yüzden minyon dalgasını kesmek sizin için en büyük şey. Siz ne kadar fazla minyon keserseniz o kadar fazla altın kazanır ve rakibinizin önüne geçebilirsiniz. Tabi bu noktada koridoru nasıl kontrol ettiğiniz çok önemli. Özellikle rakibiniz base'e gittiği esnada veya rakibiniz öldüğünde eğer koridorunuzu itmezseniz ve koridor sizin kulenizin altına doğru yıkılmaya başlar ve kulenizin altında minyonlar ölmeye başlarsa çok fazla şey kaybedersiniz. Öte yandan rakibinizle takasa girdiğiniz esnada ister istemez minyonlara da rakip minyonlara da vuracağınız için koridoru da itmiş olacaksınız ve bu rakibinizin tecrübe ve altın anlamında üstünleşip koridoru dondurmasına sebep olacak ve sizin geri düşmenize de ön ayak olacak. Bu yüzden takaslara girmeniz çok çok önemli olsa da doğru zamanda doğru şekilde takasa girmeniz gerekiyor. Sık sık takasa girmeyi seven bir karakterle oynuyorsanız fakat yetenek atışlarınızı doğru bir şekilde tutturamıyorsanız bu takasları aramak sizin minyonda geri düşmenize sebep olacak ve ister istemez koridorunuzu rakibinizin üzerine yıkmanıza sebep olacaktır. Bu yüzden koridoru sık sık itmektense doğru zamanda rakibinizle takasa girdiğiniz esnada koridoru itmek sizin daha çok işinize yarayacaktır. Bu noktada eğer skor alabilecek olursanız rakibinizin üzerine çok çok fazla altın koyarak üstünleşebilirsiniz. Ama eğer bu pozisyonlarda hem takası kaybederseniz hem de ister istemez koridoru iterseniz otomatik olarak rakibinizin üstünleşmesine fırsat vermiş olacaksınız. Bu da sizin koridorda çok fazla geri düşmenize sebep olacak. O yüzden koridor kontrolü bu noktada çok büyük önem sarf ediyor. Eğer siz öldüyseniz ve ormancınız koridora yakınsa mutlaka koridoru pushlamasını ormancınıza söyleyin. Ha, eğer rakip üst koridor oyuncusu koridora yakınsa ve koridora gelmek üzereyse de bunu yapmaması için onu düzgün bir şekilde uyarmanız gerekiyor. Çünkü ister istemez itilen bir koridor rakibin daha fazla tecrübe almasına ve sonuç olarak size karşı daha da üstünleşmesine sebep olabilir. Üst koridorda ikinci en önemli konu ise arkadaşlar kaybeden koridoru oynamanız. Eğer takaslarda daha başarısız ve rakibine karşı daha güçsüz bir karakteri oynuyorsanız daha dikkatli oynamanız gerekiyor. Özellikle Nasus gibi bir karakteri oynuyorsanız hem erken oyununuz birazcık daha kırılgan hem minyonlara ihtiyaç duyuyorsanız çok çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü rakibiniz sizinle istediği zaman takasa girebilecek ve minyon almanıza engel olmaya çalışacak sizinle minyonların arasında durup bu da sizin için çok büyük bir kayıp yaratacak. Böyle senaryolarda rakibinize takas aramaktansa rakibin koridoru iten minyonlarını kesmemeye önem gösterip e, rakibin ön safhalardaki karakterlerini kesmeniz, daha doğrusu minyonlarını kesmeniz sizin için daha büyük avantaj olacaktır. Bu noktada sürekli olarak koridoru rakip minyonlar pushlayacak ve ister istemez siz de minyon dalgasına rahat bir şekilde erişebileceksiniz. Kaybeden koridoru oynarken her zaman koridoru sizin üzerinize doğru yıkılmasını beklemeniz ve kulenizin altında minyon kesmeniz daha sağlıklı olacak. Ama bu noktada tabii ki koridorda minyon dalgasını rahat bir şekilde kesebilen karakterleri oynamanız ya da kulenin altında minyon keserken neleri daha dikkatli yapmanız gerektiği konusunda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Eğer doğru zamanda doğru şekilde koridoru ittiremeyecek olursanız hem koridoru kaybedersiniz hem de minyon dalgası ve tecrübede geri düşüp rakibinizin daha büyük altın avantajı kazanmasını sağlar ve rakibinizin sizi rahat bir şekilde farmlamasına sebep olabilirsiniz. Üçüncü önemli konumuz ise resetler arkadaşlar. Doğru zamanda base atmak. Eğer rakibiniz size karşı minyonda gerideyse, siz on dakika boyunca rahat bir şekilde farm yaptıysanız ve aranızdaki minyon farkı otuzlara kırklara çıktıysa, böyle bir senaryoda arkadaşlar rakibiniz eğer base'e gittiyse size karşı eşya avantajı olacak. Siz her ne kadar minyonda üstünüm, rahat bir şekilde koridoru kazanabilirim diye düşünseniz bile rakibiniz eşya avantajı olduğu için size karşı daha üstün çıkabilecek. Bu noktada rakibiniz base'e gittiğinde sizin doğru zamanda koridoru pushlamanız ve doğru zamanda base'e gitmeniz gerekiyor. Bu noktada da tabii tecrübeler birazcık daha ön plana çıkmış oluyor. Çünkü rakibin ne zaman geleceği, ne kadar hızlı bir şekilde koridora dönebileceği, teleportunun olup olmadığı gibi sorular çok fazla e, insanların yapmakta zorlandığı şeyler. Ama bu noktada dediğim gibi tecrübe sahibi olacak olursanız bu süreleri takip edebilir. Teleportun süresinin ne kadar olduğunu veya işte rakibin koridora kaç saniyede yürüyebildiği gibi süreleri eğer kafanızda hesaplayabilirseniz hem tecrübede geri kalmazsınız, hem koridorunuzu doğru bir şekilde ittirebilirsiniz, hem de doğru zamanlarda base'inize dönebilirsiniz. Bir diğer nokta ise arkadaşlar şampiyon havuzu. Şampiyon havuzunuzun çok fazla kalabalık olması değil, şampiyon havuzunuzdaki karakterleri ne derece verimli kullanabildiğiniz burada önemli bir unsur.
Eğer şampiyon havuzunuzdaki karakterleri doğru düzgün bir şekilde kullanamıyorsanız, onların becerilerine yeterince sahip değilseniz, counterlarını ve onlara karşı nasıl oynanması gerektiğini bilmiyorsanız çok da önem arz etmiyor. Bu noktada şampiyon havuzunuzun fazla olması tabii ki bizler için önemli olsa da bunları ne derece kullanabildiğiniz kadar önemli değil. Özellikle bir şampiyona karşı nasıl oynayabildiğinizi bilmek sizin o koridoru kazanabilme şansınızı counter bir pickle oynamasanız bile arttıracaktır. Bu noktada doğru şampiyonları oynamak, metayı sürekli olarak takip etmek, metada hangi şampiyonların daha başarılı olduğu, hangilerinin daha güçsüz, her ne kadar main'iniz olsa bile güçsüz olduklarını bilip oynamamanız sizin lig atlamanıza daha da fazla yardımcı olacaktır. Son olarak ise arkadaşlar en önemli husus ormancınızla birlikte çalışmak. Ormancınız sizin bekçiniz değil, ormancınız sizle birlikte oynamak zorunda değil. Ormancınız sizin koridorunuzun itilmesinden sorumlu kişi asla değil arkadaşlar. Sorumlulukları ormancınıza yıkamazsınız. Koridorunuzu kazanmak ya da kaybetmek bir noktada ormancınıza bağlı olsa da koridoru itmek, koridoru doğru zamanda pushlayabilmek, doğru zamanda base'e gitmek ve gelmek, bunlar tamamıyla sizin sorumluluklarınız. Olmaması gereken takaslara girip koridoru kaybetmeniz sadece size değil takımınıza da kaybettirecektir ve bu asla ormancınızın suçu olmayacaktır. Bu noktada eğer ormancınızla doğru bir şekilde koordine olursanız, o size yardım etmese bile siz onun harita rotasyonlarını takip edecek olursanız ormancınıza daha fazla yardımınız dokunur. Ormancınızın güçlenmesi tabii ki diğer koridorların güçlenmesiyle birlikte sizin de güçlenmenize fırsat sunacaktır. Çünkü onun aldığı skorlarda siz de onun yanında olacak olursanız siz asist aldığınızla birlikte kendinizi güçlendirebilirsiniz. Her ne kadar koridorunuzda kalmanız gerekse de üst koridor için koridorda kalmak çok çok daha büyük önem arz etse de ormancınızla birlikte hareket etmek, ormancınızı takip etmek ve harita görevlerini onunla birlikte paylaşarak almak sizin daha da fazla beslenmenizi, daha da fazla güçlenmenizi sağlayacaktır. Ama tabii bunu da yaparken dediğim gibi minyon dalgası kontrolünü hiçbir zaman unutmayın. Çünkü üst koridorun temel görevlerinden bir tanesi minyon dalgası kontrolü. Her ne kadar ormancı ile birlikte çalışmak istesek de kendimizi geri düşürmek istemeyiz sevgili dostlar. Evet dostlarım, sezon on üç için üst koridordaki en önemli hususlardan sizlere bahsetmeye çalıştım. Eğer bu taktiklere uyacak olursanız çok rahat bir şekilde kendinizi güçlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bu kılavuzları hem düşük elodaki arkadaşlara hem yüksek elodaki arkadaşlara yardımcı olabilmek adına oluşturdum. Çünkü sezon on üçte bu değişimlere ayak uydurmak çok önemli. Özellikle de hızlı bir şekilde yükselmek ve başarılı olmak istiyorsanız bunlara uymanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.